Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bu arkadaşlar bu bölümde saldırı türleri bölüm iki balonu çekiyorum. Arkadaşlar iki tane saldırı yaptım. Bunları izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada söyleyeyim, yani nasıl diyeyim, kupaya dalmadım. Daha çok ganimete daldım. Arkadaşlar balonları bıraktım arkalarından. Bir tane öfke kullandım. Hava savunmasını aldırdım oradaki balonlarımı. Arkadaşlar ardından aşağıdaki yere bıraktım. Aşağıdaki arkasına daha bıraktım. Arkadaşlar şu taktiğim şuydu. Balonları bırakayım. E, havaya ateş eden tüm e, araçları balonları ateş, et, ateş ettirmekte. Böylelikle arkadaşlar. Böylelikle şu, şu gerçekleşecekti ki dalgalarım arkaya bir farming, yani bir okçu görevi görecekti. Böylelikle de ben de ganimeti toplayacaktım. Oraya iki tane can attım. Kralımı bıraktım orada. Yine burada da aynı şekilde bu taraftaki savunmaların hepsini temizlediler. Arkalarına bıraktım arkadaşlar. Burada arkadaşlar hepsini alamadık ama yukarıdaki her şeyi sömürdük diyebilirim. Bu saldırım arkadaşlar böyle gerçekleşti. Ve saldırım böyle sonuçlandı. Hemen ikinci saldırıma bakalım. Bunda yüzde yetmiş altı aldım. Arkadaşlar bundaki savunma biraz daha düşük ama ganimeti gayet güzel. Arkadaşlar altın size öneririm. Ganimeti çok iyi. Gördüğünüz gibi burada normal balon saldırısı yaptım. Önden balonlar arkaya da balkonlar büyüleri oralarda kullandım. Hava savunmalarını biraz geç aldım şu hava patlatıcı yüzünden. Şu hava patlatıcı da kafasını her tarafı döndürüyor ya. O ya, hava patlatıcıyı ben hiç sevmiyorum ya. Hani köyüme gelir uzaklaşıyor o zaman seviyorum da. Normal ben saldırırım da böyle etkileyici hiç sevmiyorum. Hızlandıralım arkadaşlar. Bu saldırım da böyle sonuçlandı. Yine güzel, hiç çoktan iyidir. Güzel bir saldırı oldu benim için. İki arası da bunu kapattık. Şimdi arkadaşlar bir des bir saldırı yapalım bakalım. İnşallah hemen güzel bir köy çıkar. Sonra saldırırız. Arkadaşlar bu bölümde arkadaşlar daha çok şey yapmak istiyorum. Şeye bakmak istiyorum. Köyün güçlü olmasını, yani nasıl diyeyim, köy güçlü olursa size daha çok e, nasıl diyeyim yani daha çok bilgi verebilirim. O yüzden köyün güçlü olmasını yapacağım. Ganimete pek biraz bakmayacağım ama yani ganimete es geçmeyeceğiz yani.
Arkadaşlar video olarak bir arkadaşımız daha video çekecek ama şu anda video çekemiyor. Bunun nedeni arkadaşlar, ona daha henüz program yükleyemedik, video çekme programını. Arkadaşlar onu yükler yüklemez o da video çekmeye başlayacak. Onun ismi de Taha. Arkadaşlar bugün bugün, bugün yükleyeceğim ikinci video olacak. Arkadaşlar böyle günde bir bu böyle günde bir, iki, iki kesin. Bir zaten bir kesin, iki rahat, üç, üç de olur, dört belki ama. Çünkü arkadaşlar dört video biraz fazla oluyor günlük. Yani arkadaşlar bunu karşılık olarak da sizin de biraz bir şeyler vermeniz gerekiyor. Yani abone olarak, beğeni olarak, yorum olarak. Şu anda ilk gün ve iki abonemiz var. Gayet güzel bir sayı ilk gün, bir günde. Hadi derken güzel bir köy. Şimdi pardon, buna nerede saldırırız? Buna nerede saldırırız? Bak buradan saldıracağım. Haydi bakalım. Şurayı balon bırakalım. Tamam. Bir tanesi buraya, bir tanesi oraya, kalanı buraya. Kralı bırak, kalın kralı oradan bırakmış maalesef kalanı. Ne güzel olmuş, ne güzel saldırı ya. Yine adamın bayağı bir şeyini aldık ya. Yani hiç fena değil saldırımız yaptım şu anda. Evet, şu anda bir oyun hatası gördüm az önce. Ona tekrar da bakacağız. Tamam. yüz elli altı çıkalım. Güzel gün iki yüz seksen bin sekiz bin altı yüz bonusları var. Güzel. Bir oyun hatası gördüm. Şans olması benim balonlarımı ateş etmedi. Onu gördüm. Bakın şimdi. Bak bu, bu ateş etmiyor. Görüyor musunuz? Ateş etmiyor. Çok kötü bir oyun hatası bence. Hemen derhal düzeltilmeli. Şimdi yapacak şuradan barbar basalım.
Buradan şunu da alalım. Okçu basalım. Hemen farming'e devam edelim. üç tane yıldırım basalım. İksirimiz azaldı. Bunun nedeni çünkü bunu verdik üç saat sonra o da bitecek. üç saat sonra o bitsin. Neyimi vereceğim? Kasabilirsem e, iksir kasabilirsem, kare iksir basabilirsem, kasabilirsem birinciyi vermeyi düşünüyorum. Eğer kasamazsam balonu vereceğim. Balonumuz da beş olsun artık. Arkadaşlar bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen bize destek olun. E, abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı, beğenip beğenmemeyi unutmayın. Abone olun. Teşekkürler, iyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.